Efendim Doğu Demirkol'un anlatacakları var. Alkışlarınızla Doğu geliyor.
Merhaba, hoş geldiniz. Aziz hocamla güzel bir anı yaşadık ilk hafta. Dedi ki bana seni nasıl sunayım? Nasıl istersin? Senin için ne diyeyim sahneye çağırırken? Dedim öyle hiç şatafatlı şeylere gerek yok yani. Madem bana soruyorsunuz bunu. Kısa ve öz BKM'nin yıldızı. Dedim. Bir es verdi. Bir beni bir süzdü. Sonra o güzel insan, o naif insan, o kibar, skeçleri kimseyi kırmadan eleştiren, o halkın sevgilisi Aziz Hoca, o gamzeli yanaklarıyla bana bir küfür etti. Bana bir küfür ediyor. Yok, o kadar uzun şey yapmadı. Tek, tek kelimeyle geçiştirdi. Özenmedi de geçiştiriyor yani. İnsan hakkını verir. Arka tarafta havalıyım ama Aziz Hoca ile anlaşamasak da arka tarafta... Çünkü 30 tane ünlü olunca tek ünsüz benim. Herkes benimle selfie çekilmek istiyor. Böyle bir şey yok. Normaller. Aşırı normaller. İnanılmaz mütevazılar. Yani belki de mütevaziyi oynuyorlar. Çünkü oyuncu olduklarına güvenemiyorsun da. İyi insanlar ama. Bence o kadar mütevazı olmamaları lazım. Çünkü artık kimse mütevazı değil. Kimse. Yani önceden mesela mal varlığından bahsetmek falan ayıptı. Şimdi herkes rahatlıkla arabasının resmini çekiyor, saatin resmini paylaşıyor. Sosyal medya sayesinde hepimiz rockstarız. Hepimiz like'ları alıyoruz. Beğenileri alıyoruz işte, yorumları alıyoruz. Sürekli ilgi odağıyız hepimiz. Mesela sabahları şöyle uyanan teyzeler var. Günaydın. Dünyaya sesleniyor Facebook'tan. Börek resmini paylaşıyor. Günaydın. Herkes her şeyini paylaşıyor herkes. Snapchat diye bir şey var. Her anını çekiyorlar. Her anını. Yok olan bir resim. Bir gün sonra yok oluyor Snapchat'teki resim. Ya madem resim kaybolacak niye çekiyorsun? Resmin olayı anı biriktirmek değil miydi? Yani yok olacak bu resim. Önceden resimler yani ölümsüzlüğü temsil ediyormuş. Mesela bir zamanlar sadece padişahların resmi oluyormuş. Kralların falan. Çünkü herkes resmini yaptıramaz. Öyle bir şey yok yani. Silüetini bir yere nakşettiremezsin. O bir lüks. Mesela padişahın resmi oluyor. 6 ay uğraşmış adam. İtalya'dan gelmiş ressam. Padişah demiş mi lan burnum büyük çıkmış? Bariz büyük çıkmış yani. O şekilde paylaşmış mecburen yani. Bir de şuradan al, bir de profilden al dememiş. Padişahın böyle bir lüksü yok. Sen kimsin?
Bir de şuradan çekeyim, bir de buradan çekeyim. Ay şurada araba var, bu kimin? Benim falan yani. Snap, snap, snap. Erkekler delikanlı sosyal medyada hep. Hepsi delikanlı, hepsi atarlı. Demirden korksak trene binmezdik. Ne alaka yani? Kimse sana trene bin demedi yani. Ne? <laughs> Bunu niye yazdın? Kızlarımız prenses. Hepsi. Şöyle paylaşımlar var. Prenses olmak için prense ihtiyacım yok. Çünkü ben kralın kızıyım. Hayır, senin baban SGK'da memur. Sağ olun. Tanıyorum yani, ailecek biliyorum. Bildiğim bir ailesin. SGK'da kral yok kaldı ki. Şeftir yani o. O şeftir. Şeftir o. Ama o da kral, o da iyi yani. O da güzel. 3500-4000 maaş nereden baksan. Günümüzde. Evet. Hocam ne haber? Konuyu unutunca Aziz Hoca'ya bir şey laf at, o da sana laf atar dediler. Ne haber hocam?
Mütevazılık falan diyordu.
Kağıttan bakayım. He, tamam. Şunu vereyim mi hocam?
Ben takip ederim bunu.
Oradan hatırlatırsınız. Şurada ankette kaldım. Anket. Anket. Heh.
Tamam, orada kaldık. Tamam.
Teşekkürler. Unuttuğum için hiç alkışlanmamıştım. Teşekkür. Sağ olun. Sağ olun. Evet, herkes havalar 1500 sosyal medyada. Her şey egomuzu okşuyor. Alışmışız buna. Yani şöyle anketler var mesela. Hangi dahisin? Mutlaka bir dahi olmalısın. Yani burada gezdiğine göre Facebook'ta. Ama hangisisin? Sorun bu yani. Picasso musun? Einstein mısın? Goethe misin? Shakespeare misin? Yani anketi çözüyorsun ve sonucunda üzülmene ihtimal yok. Üzülen arkadaş var. Pastor çıktım ya. Pastor kim ya? Einstein, pastor kim? Pastor maymun. Pastor kim? Pastor penisilini bulmuş. Aman ya bırak ya. Herkes Einstein çıkıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bak ben sana söyleyeyim. Hangi dahisin? Hiçbiri. Hangi dahi dehasını anketten keşfetmişler? Benim merak ettiğim bu komutanların, liderlerin falan egoları. Çünkü onlar asıl karizmatik karakterler tarihteki. Mesela Napolyon. Napolyon'un varmış, onu biliyoruz. Geldim, gördüm, yendim. Para, para, para. Orada 3 kelime hakkı var tarihte. Bir açıklama yapın ama 3 kelime lütfen fazla uzatmayın demişler.
Ya para para parayı da israf etmiş. Üç kelime hakkı var. Niye aynı kelimeyi kullanıyorsun? O bir talihsizlik. Fatih'i merak ediyorum ben. Fatih Sultan Mehmet. Yani bir çağı kapatmış, bir çağı açmış. Rivayete göre İstanbul'a gelirken öyle bir tevazu halindeymiş ki başı atının eğrine değiyormuş. Ha, bu olabilir, normaldir çünkü hani İslam medeniyetinde böyle hani hava atma gibi bir şey yok. Ama ben olsam, ben İstanbul'u fethetmiş olsam en azından arkadaş ortamında mutlaka lafı dönüp dolaştırıp fetih muhabbetine bağlardım yani. O gün neydi ya? <laughs> Sağ ol. Abi o gün ben kendimi kaybettim ya ben. Önden yardırıyorum ben ya. Gemileri vurdum karaya düşman. <laughs> Vallahi ya da hani tevazuyla karışık belki artistik yapılabilir. Yani abi ne fethettin ya? Yok be oğlum ya. Olur mu? Öyle şey olur mu ya? Neticede müjdelenmiş bir şey yani. <laughs> Ben olmazsam başkası yani. Böyle bir şey yok. Yeniçerinin de hakkını yememek lazım. <laughs> Bu bir ekip çalışması. Yeniçeri için kuvvetli bir alkış. Lütfen. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. Unutkanlıklarıma da katlandınız. Sağ olun.